Herkese selamlar dostlar. Ben Serkan, Slot Alfa kanalıma hoş geldiniz. Dostlar iki bin iki yüz T L kasamız var. Küsuratlı bir kasa. Sweet Bonanza bine geldim. Buradan bin x yakalayacağız bugün. Hadi bakalım. Size iyi seyirler, bana bol şanslar. Umarım katlayabiliriz. Şu ilk satın alımda şöyle bir bin x yakalayabilirsek kasa canlanır. İnceden patladı. elli x var. Burada bin x atmadığı sürece gerisi hikaye abi. ikiyi gösteriyor. Belki uzatabilir. Çok boş geçti bu arada. Hadi lan. Hayda. yirmi beş kuruş elli kuruş. Çok ufak patlıyor ya. Hak etmiyor abi. Normal alalım mı? bin lira verdik. yetmiş lira ödeme yaptı. Şöyle iki yüzden aldım bakalım. Ya Süper Spin'de de ödemedi mi harbiden fena içeriye sokuyor. Bu üçüncü kasam. Bir bin liralık attım. Direkt bin liralık satın aldım. O patladı. üç bin attık. O da patladı. Bakalım. Abi hiç ödemiyor oyun ya. Karpuz. Uzatma güzel olabilir. Buralar olur. Buralar olur. Karpuz. Gerçekten oyunun hiç niyeti yok şu anda. bin yüz lira kasamız var. Normal alalım. Abi süper spin'i alacaksın. yedi binlik alacaksın. on iki binlik alacaksın. Oralarda güzel ödeme yapıyor. sekizde de güzel. Burada da patlıyor. Fakat çarpan atmıyor. Güzel taklalar yapıyor. Bakalım. Zaten bu kasada patlarsa galiba bugün son veririz. Uzatma geldi. Kalp. Kalp mükemmel olurdu yalnız. Kalpi atsa çarpan da verirdi. Güzel. Hadi be. elli takla iyi ya buraya göre. Hadi oğlum. At şuralara.
Ya küçük kasada genelde bin x atıyor ama bugün bir şanssızlık var üzerimizde. Elmalar gelir. Harikasın. beş yüz tane elma geldi be. Yeşil de geliyor. Çok güzel ekran. At oğlum buraya. At artık. At artık be. At artık be. Ya bin yedi yüz. Tamam iyisin hoşsun da bir tane çarpan atsa başka. sekizde kaldık ya. Neyse on spinimiz var daha. Ekranlar güzelleşti yalnız dostlar. Hadi bakalım. Son beş. İndir oğlum. Muzlar geliyor. Harikasın. Uzatmamız var. Uzatma attığı yeri zaten çarpan atmıyor. Lanet bir oyun. Mavi tek. Geldi. Güzel. on çarpan iki yüz lira gelir buradan. Haydi oğlum mor. Premium bir sembol lazım bize. Yanına da bin x. elli geldi. Haydi oğlum. Üzüm geliyor. Erik belki. Morları açardı var ya Erik. Ulan Erik. Dostlar Sweet Bonanza normal düz olan. Yani iki gündür çok fena yedi. Çok fena içerideyiz. O yüzden bine geldim bakalım. Burayı da zorluyoruz ama at artık bir şeyler. yirmi ile kaldık. üç sekiz yüz. Yine fena değil. Yine artıdayız şu anda. üç dokuz yüz kasamız var. Bir tık düşürelim ya. Çünkü ödemez şimdi. yüz x'ten kat be kat fazla ödeme yaptı. O yüzden bir tık düşürdüm bakalım. Güzel. Abi normali daha iyi ya. Baksana. Süper spin almak yerine bu da iş yapıyor. Galiba herkes süper spin'e yüklendiği için burası boş kalıyor. Uzatmamız var. Muzlar. Güzel. Mor gelir mi? Mor belki. Abi zaten üç şeker var yine. Çarpan atmaz ki.
Yalnız acayip uzattı ya. Erik. Her yere de şeker sallamaya başladı. Geldi ekran patlamıyor ya. Öyle bir lanet. Hadi oğlum yeşil. Son üç. Ya bu kadar gösterip de ödemeyen bir oyun var mı acaba? Güzel, güzel, güzel. Bu ekran güzel. Harikasın. İyi, fena değil. Yine sekiz yüz kurtardık. Ödemeyeceğini biliyordum da çok çok umut verdi ya. Çok umut verdi. Yine kâr yazdı. iki yüz lira iki yüz liradır. Abi küçük kasada artı yazması bile başarı. Bunu küçük kasayla oynayanlar tadını bilir bunun. Ufak ufak gidelim. Şöyle bir farm atalım. Şöyle yüklü giresim var aslında da. Düz alalım ya. Düz alalım. dört binimiz de var. Gel bakalım. Yarısına girdim. Hadi bakalım. Üst üste iki kere ödeme yaptı. Muzlar. Harikasın. Yeşil belki. Haydi oğlum. Maviler geliyor mu? Mavi tek mavi. Çok güzelsin. Karpuz. Hadi be. Son üç. Bir tane daha şeker atacak herhalde. At oğlum buraya, çarpan at. Güzel patladı. Güzel patladı da bir çarpan da atmadı ya. Son iki. Son. Var mı? Yok. bin lira ödeme yaptı. Yine eksiye düşürdün bizi ya. Süperden girelim mi? Süperden yoklayasım var. Şu hızlıyı da kapattım. Böyle olduğu zaman ödemeyince hızlı spinde kalmasına bağlıyorum. E hadi bakalım.
Şu da hiç sevmem de. Aha geldi. Geldi geldi. Güzel. Harikasın. Devam et. Devam et. Nice. Burası nice. on altı bini var buranın. Güzel. Oh be, burası iyi oldu dostlar. Vallahi güzel oldu. on yedi bin. Harikasın lan. üç favori bundan sonra. Bundan sonra üç favori. Hadi oğlum. Bir tane daha yapar mısın? Yapar genelde. Küçük altıya falan ufak yerlere ödüyor dostlar. Yap bir bin x daha. Var bir şovun daha var senin. Bu güzel oldu yalnız. Bu güzel oldu. Kasamız on dokuza dayandı neredeyse. on sekiz buçuk. İyi, güzel. Ne oturdum be. İyi de patladı yalnız ha. altıya on altı takla harika oldu. Ne var abi kasamızda? on sekiz buçuk. Şöyle biraz farmlayalım. Bir de farmdan da oyuna giriyorum bunun üzerine. Sakin sakin gidelim. Hemen oyun verdiği ödülü geri ikram etmeyelim ona. Dönsün bakalım. Aha üç. Hadi be. Vallahi gireceğiz dedim ama. Yine aynı kasamız. Sıkıntı yok. Bir tık düşürdüm. Kalpler güzelsin. Hadi be. Genelde oyunu alırdı kalpler patlatınca ama. Daha dört spin var. Belli, belli olmaz. Çok gösteriyor. Alacak gibi değil ya. Biz en iyisi satın alalım. Gel bakalım. ikiyi de deneyelim. Direkt yüklenmeye gerek yok abi. Aslında ikiye de bölebiliriz ama ikilik alalım geçelim bir. Buraya da bir bin x yakalayabilir. Bak geldi yine geldi bak derken geldi derken. Bu bire, ikiye, üçe mükemmel bin x atıyor abi. Hadi bakalım. Money back yaptı. Sıkıntı yok. Devamında belki bir şeyler daha yapar. Oyun açıldı da sonradan açıldı bu oyun ya. Burada bir kere denedim. Dedim ya üçüncü kasam diye. Birini Sweet Bonanza düzle denedik yine. Patladı direkt.
Nice.
Fena ödemiyor. Haydi oğlum. Bir tane daha olabilir. Bir tane daha olabilir. Kasa yirmiyi gördü sayılır. Bir tane daha patlar mısın? Görmedi. Harbiden görmedi. on lira farkla. iki bin iki yüze geldik dostlar. Aslında çıkılabilir ama devam edeceğim. Devam edeceğim. Zorlayacağım abi. Gel bakalım. sekiz sekiz dedik. Bir deneyelim bakalım. Hiç belli olmaz. Şurayı öderse var ya. yüz bin, yüz elli bin ödemeler aldık buradan. Neden olmaz? Boş geçersen sıkıntı ama. Mavi geliyor. Morlar gelir mi? Ah be. Ver lan bir tane. Biliyordum abi. yedide kalacağını biliyordum. O şekeri attı ya oraya. Hadi oğlum. Bari money back lan. Olsun. Karpuz geliyor. Başka? Üzüm belki. Harikasın. Muz. Hadi be. Çarpan yok ki. Hepsi patlasana yazar. Uzatmamız var. Son spinde yaptı bakalım. Son iki. Karpuz. Muz. Harikasın, erik de geliyor. Var mı yeşil elma? Yeşil de ver. yirmi beşte ne gelir? bin üç yüz. Abi sekiz binlik aldık. Son spin. Yok. Yavaş yavaş sanki bu bizi yiyecek gibi geliyor ama. Üzerine de gidesim var. Şöyle bir beşlik alalım. Yani süper spin'de hak ettiğini vermiyor abi. Baksana burası güzel patlıyor. Güzel patlıyor. Mavi. Mavi de geliyor. Harikasın. Üzüm de geliyor. Çarpan at artık bir tane daha. on dört çarpan var. Baksana abi burası yine ödüyor. Harbiden ödüyor. Ne yaptıysa bugün buradan yaptı diyeceğim de. Binde yakaladık yani. İki kere bin yakaladık. Oyun kıvama geldi, ondan bırakmadım. yirmi bine kadar geldik. Mavi.
Umarım yirmi bini aratmaz bize. Son spin. Ulan dört yüz lira da olsa zarar yazdı. on dört binimiz var. Bir tık düşürdüm. Buraya ödemezse de on bini komple gireriz. Ya batacağız ya çıkacağız abi. Yeşil geliyor. Harikasın. Güzel. Fena değil. Fena değil. bin üç yüz. İndir bakalım. Elma gelir mi elma? Çok güzel ekran. Hadi be elma. Ulan elma. Üzüm. Çarpan atar mı ki? Çarpan atar mı buraya? Çarpan. At artık şu çarpanı. At oğlum at. on iki. Güzel güzel güzel. Güzel. Burayı ödedi. Burayı ödedi. Son üç. Öde bir bin x. kırk bin öde yeter lan. Yine on dokuzdayız. Bakiye de sıkıştı kaldı buradan. Ne üste çıkıyor ne aşağı iniyor. Gel bakalım. sekizden alalım. Kalanına. Burayı ödemezse vururuz abi. Haydi bakayım. Güzel bir sembol lazım bize. Üzüm. Üzümü de açarsın. Erik geldi. Mavi olur. Üzümü atmadı bir. Bir tek üzümü atmadı. Olsun olsun. Maviler falan patladı. Son beş. Uzatma geldi. üç x gelmeyeydi de şu morlar geleydi. Güzel ekran. Harikasın. Çarpan yok. Son üç. Üzüm belki. Hadi be.
beş bin iki yüz. Yine zarar. on altı binimiz var. on altıyı da giresim yok dostlar. Şöyle yedilik süper alalım. sekizi denedik. yediyi denedik. Kasa olsa yüz bin, on iki bin de deneriz. yüze de gerek yok. altmış bin, yetmiş bini görsek on iki binlik de satın alırız. Çok güzel patlıyor. Abi. Çok güzel sembol gelmiş. Aç şuralara bini. Yeşil. yetmiş beş çarpan var. dokuz liraya. Haydi oğlum. Son beş. Son spin. Yapmaz. Son spinle güzelliğini yapmaz. Onluk yapalım mı ya? Gel bakalım. Abi iki binden yirmi bini görmüşüz zaten. Dedim ya inşallah aratmaz diye. Erik. Tamam. Çarpan. Elma tek elma. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Abi büyük bir ödeme yapması lazım artık ya. Muz. Çağırdığımız hiçbir şey de gelmiyor. Güzel güzel. Mor geliyor. Mor geliyor. Harikasın. Güzel. Güzel güzel. Burası güzel. on bini var buranın. Garanti. Nice. Abi her spin güzel gidiyor şu an. Hadi bakalım. Verdim buraya da. Son üç. Yap artık. Yap artık. Karpuz. Üzüm. Harikasın. Harikasın. Çok güzel oğlum. Nice. Burası güzel. Burası güzel. Buradan da yüz x var. sekiz bini var abi. Tertemiz. Tertemiz. Harikasın. Mor gelir mi? Abi on bin süper spin de iş yaptı. Mükemmel oturdu. iki bine yirmi beş bin. Tertemiz. on katından fazla. Dostlar burada kalalım. Oynadığım yeri yorumlara bırakacağım. Hepinizi Telegram'a çekilişe davet ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere dostlar. Seviliyorsunuz.